Devam. İzleyelim bakalım Mahsun'cum, izleyelim.
Oğlum siz niye fakir gibi çay içiyorsunuz? Pablo, arkadaşlara mojito ikram et.
Si señor. Usta ortaya havyar da yaptıram.
Lan siktir git. Şimdi ben size zenginliği anlatacağım.
Para ömre ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla dokuz yıl daha uzun yaşıyor.
Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Bende ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne ar namus kaldı, hiçbir şey kalmadı. Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin
Çok iyi. <laughs> Çok iyi.
olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetime. Küçükken böyle ailece otururduk, televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim. Şimdi sizin bu çektiğiniz video var ya, onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek.
Şimdi ben kısa yoldan nasıl zengin olurum, milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum. Bu bir tane mega holding vardı. elli liralık siteyi beş bin liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim Tosun payge doldu. Kaçtı gitti.
Ben kendim bildiğim bileli baba parası yiyorum. Bunu kocaman da söylüyorum yani, ne olacak? Başkasının malını mı yiyorum? Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde C E O olarak çalışıyordum. Orayı batırdım.
<laughs> Gio.
Geldim buraya, dayımın şirketine C E O oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani, ne olacak, canım sağ olsun. Bizim ailede şirket çok. Aa,
Oğlum karakterler çok güzel olmuş. Bak çok güzel olmuş. Önceki videoda da aynı şekilde, buradaki de bildiğin şeyler yani böyle.
ne olur en kötü gider bir tane futbol
Tam böyle eşkal, anladın mı böyle? Örnek kafamda düşününce tak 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 veriyorum <laughs> yani.
kulübünün başına geçerim. Orayı da batırırım. Kimsenin sikinde bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin koca arayan karı gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye.
Evet.
Ben anlamıyorum kardeşim bu ülkeyi ya. Adamlar kendini kaldırıp yere veriyor. İşte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur. Benim en küçük teknem bile on dört bin motor. Ben Mersin limanından çıktım, Milan'a gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yakıyor. Ben ses etmiyorum. Millet üç yüz lira elektrik faturası gelince ağlıyor, yaygara yapıyor. Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim yedi sekiz tane villam var. Ben aylık kırk elli bin lira elektrik faturası veriyorum. Ben ölmüşüm de benim ağlayanım yok ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bu zenginler de ölsün o zaman kurtulun ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem üç tane eskort çağırmam gerekiyor benim.
Nasıl koyduk ama?
Bir gün parkta oturuyorum, böyle kara kara düşünüyorum. Lan ben bu milleti nasıl diye. Karşımda da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. üç lira beş lira. La akşam olunca baktım bir ton para topladı. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal çapta yapmam lazım. Araştırdım. İnternette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynuyorsun. Millet de salak gibi seni izliyor. Bir de üstte para veriyor enayiler.
Ya ben anlamıyorum millet asgari ücretle nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde üç bin lirayı bana ver var ya. Benim kral gibi yaşarım ya.
Geçen sokakta fakir birinin üzerine bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Renci hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi L K Y ikide aldım. Dedim ben de gideyim alayım. Girdim dükkana, gömleği aldım. Kasaya gittim. Kart çekmedi, red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım kapalıymış. Alt limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman.
<laughs> Alt limit ne amına koyayım.
Komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere. Hepsini yaktım. Giymiyorum dedim.
Çocuk babasının kartını patlatıyor, bana donate atıyor. Abi diyor elli liralık anama söver misin diyor. Ben de işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum. yüz lira atanı da sülalesine sövüyorum.
Bilmiyorum, ben kağıt seviyorum açıkçası.
Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz? Chat. Yapacağınız işin ya. Bana böyle saçma linkler atmayın kardeşim. Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz üçüncü ayını kutluyor. Tebrik ederim. Ya s*** baba lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya. Vallahi bir daha link almayacağım sizden ya. Mal mısınız oğlum siz?
Çok iyi.
Vatandaş şaklama yapıyor. Yok dolar on kuruş indi çıktı şudur budur diye. Kardeşim dolar bir kuruş oynasa ben milyon T L zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla parayı da kafaya takmasın. Bak deli olurlar, kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var. Orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi. Zamı alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi mredi kafe açıp parayı vurayım dedi.
Link yasak atıyor chatte.
Şimdi çocuk beş parasız kalmış, sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor. Fakire yaramıyor para. Beyindeki o bölüm çalışmıyor çünkü.
Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var. Lan bu çocuk kendi niye oynamıyor da gelip benim oyunumu izliyor? Ha diyeceğim parası yok. Oyun beş yüz lira, bu çocuk bana haftalık bin lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya.
Vallahi benim bu hayatta belli bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim bir konuda yeteneğim de yok. Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin, amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, yengem hepsi zengin. Bizde fakirleri sikiyorlar.
Ya insanın bu kadar parası olunca ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstümdeki yok mu? Adam Perşembe pazarından en fazla on lira vermiştir buna ama ben buna bir tıçağına yirmi beş bin lira para verdim. Bu parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacımın onlardı. Ne yapıyorsun dedim. Dayı dedi ben Breaking Bad izliyorum. Oğlum dedim o dizi bitmedi mi? E bitti dayı, yapacak bir şey yok, yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat lan telefonu, ben seni arayacağım dedim. Hemen Hollywood'u aradım. Dedim ki bana Breaking Bad'in yapımcısını bağlayın. Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver, kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yattı.
Diz.
Walter White e, sonuna vurulmuştu ya. Aslında ölmemiş. Adana Kürkçüler cezaevine düşmüş. Jesse Pinkman da sıfır bir G'ye para veriyor. Diyor ki git onu diyor arkadan duş çeken şişle. Şimdilik böyle bir şeyler düşünüyorum ama daha tam kafamda şekillenmedi ama güzel bir şeyler çıkacak. Fox T V'de yayınlanacak yani benim aklımda o var.
Bizim işimiz kolay gibi görünüyor ama her işin kendine göre bir zorluğu var. Mesela benim her konuda sanki çok bir bok biliyormuşum gibi konuşmam lazım. Din, bilim, siyaset, tesisat, parke, boya, her şeyde benim bilgimin olması gerekiyor.
Bakın bu ülkenin sadece yüzde biri zengin. Yani biz bu ülkede azınlığız. Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor. Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor? O da fakir oluyor. E ben zenginim. Ben çocuk yaparsam mantıken benim çocuğum zengin olur değil mi? Her zengin yirmi otuz çocuk yaparsa bu ülke zengin olur. Herkes zengin olmuş
O siktir. Zengine çocuk harbi. Oğlum.
Ananı sikeyim. Oğlum çok mantıklı.
Bak mantıksız bir yanı yok yani bunun. <clears throat> Vallahi mantıksız bir yüce daha iyi. <laughs>
Bir düşünüyorum. Evet, mantıksız bir şey yok.
Kemal yirmi çocuk yaptı.
olur, ihya olur. Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu.
Şu an piyasadaki top üç yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bir karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Ya vallahi ben şu an hangi sektöre hizmet verdiğimi tam olarak bilmiyorum. Önüme kağıt getiriyorlar her gün böyle imzalayıp
Ya en top sen ol ya. En top sen ol. <laughs> Şu ünvanı al artık üstümden. En topu da sen ol bu saatten sonra yani. Ben bıktım bundan, ben de baydım bundan ya. <laughs> En top.
gönderiyorum. Burada şunu açmam lazım. Efendim Esra'cığım? Hı. Tamam. Tamam tamam. Tamam ben seni sonra arayayım. Tamam. Tamam. Bekle bekle. Tamam. İnsanlarla uğraşmak çok zor ya.
Çek çek bak, ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Geri zekalı gördün mü? Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti. Benim şu an ölümüm tecelli etse söyleyeceğim tek bir laf var. Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Güzel.
Kemal, totalde on yedi dakikalık dakikada bitirdin, farkında mısın?
Ne can bir daha söyle, müzik çalıyordu.
on yedi dakikalık bir videoyu on yedi dakikada bitirdin, iki videoyu.
Ama bir şey diyeceğim. E, oğlum durduramadım, sardı.
Sardı, deli sardı. Evet.
Aktı gitti, anladın mı?
Deli sardı.
Güzel güzel. Like yağmuru. <laughs> Kanka. En topu sen ol, tamam.